Sağlıklı Yaşam ve Güzellik programından herkese güzel bir gün diliyoruz değerli izleyenler. Efendim tabii on bir ayın sultanı Ramazan ayını geride bıraktık ve bugün bayram. Bayram itibariyle beslenmemize nasıl dikkat edeceğiz? Ramazan ayını tabii geride bıraktık, oruçlar tutuldu. Oruç sonrasında nasıl beklen, beslenmemiz gerekiyor? Ramazan'da değişen beslenme rutinimiz bugünden itibaren nasıl olacak? Yeniden bir beslenme düzenine ihtiyaç duyacak mıyız? Ve bundan sonraki süreçte nasıl beslenmemiz gerekiyor konusunda bize tabii ki bu konu hakkında konunun uzmanı diyetisyen Ebru Üçbaylar bilgi verecek. E, tabii beslenme ile ilgili, spor aktiviteleriyle ilgili çok güzel konular, çok güzel e, bilgiler verecek ama tabii ben buradan unutmadan e, tüm değerli vatandaşlarımızın bu güzel gününü, bayramını kutluyorum. Tabii ki hüzünlü geçen bir bayram oluyor. Tam kapanmayla beraber evlerimizdeyiz ama yine de yakınlarımızı, dostlarımızı arayıp bayramlaşabiliyoruz. Herkesin bayramını kutluyoruz. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Çok iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Efendim tabii bugün bayram, artık bayram itibariyle yeniden bir oruç tutup da oruçtan sonrasında yeni bir beslenme düzeni olacak mı olmayacak mı, nasıl besleneceğiz konusunda konunun uzmanı olarak bizlere bilgi vereceksiniz. Ben ilk olarak Ramazan ayında yemek düzenimiz nasıl olacak? Ramazan bayramında aşırı tüketmek, yemek yemek, hızlı yemek yemek hangi sağlık sorunlarına sebep olabilir? Bu konuda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle bugün itibariyle neler yiyelim? Nelere dikkat edelim? Çünkü oruçtan çıktık ve bir hazımsızlık olabilir, aşırı yemek yemek başka sağlık sorunlarına sebep olabilir. Hangi sağlık sorunlarına sebep olur fazla yüklenmek ve neler yememiz gerekiyor kısmında neler söylemek istersiniz?
Ramazan boyunca vücudumuz aç olmaya çok alıştı. on yedi saatlere kadar açlığımız çıktı çünkü.
Evet.
E, ve öğünlerimiz ikiye, hatta bazı insanlarımız için bire düştü. Bu yüzden e, tekrar yemek yeme düzenimizin normale oturması için az az sık sık yemeye başlamamız gerekiyor. Sabah kahvaltımızı, bayram kahvaltımızı özellikle bizim kültürümüzde çok abartılarak yapılıyor bayram kahvaltıları. Daha sade tutmalıyız. Daha e, tam buğday üzerinde. Çünkü bütün Ramazan boyunca hepimiz beyaz undan olan pideleri tükettik.
Kesinlikle.
O yüzden daha tam buğday, daha yumurtalar, e, peynirler, tekrar e, daha hafif beslenmeye başlamamız gerekiyor. Ramazan'da yaptığımız gibi çok yağlı, çok tuzlu gıdalardan yine uzak durarak. E, hemen normal düzenimize geçmemiz için yavaş yavaş adımlarla olması gerekiyor.
Hı hı.
Çok fazla yemek yemek, bir anda yemek yemek gastrit, ülser, karın ağrıları, hazımsızlık gibi sorunlara yol açabilir. Sıvı tüketmemiz burada çok önemli.
Evet.
Bir de tabii tatlı dediğiniz gibi, yani tabii artık Ramazan bayramı, şeker bayramı, tatlı bayramı olarak biliyoruz. Tatlı tüketimine nasıl dikkat etmemiz gerekiyor ve muhakkak daha hafif tatlılar önereceksinizdir. Bir de muhakkak tavsiyeniz olacaktır. Şu tatlıyı yiyelim ya da belki de bir tarif vereceksiniz. Bununla ilgili tavsiyeleriniz olacaktır vatandaşlarımıza. Neler tavsiye etmek istersiniz?
Ee, şöyle ki artık bu bayram Ramazan bayramımızı evimizde geçiriyoruz. O yüzden e, normalde geleneğimiz olan şerbetli tatlılar yerine bu bayram sütlü tatlıları. Hatta onun yerine badem, ceviz, kuru incir, kuru meyveleri tüketmemiz olası.
Hı hı.
Ama yine de e, güzel tatlılarımızdan sütlaç, keşkül, incir uyutması, hurma uyutması gibi tatlılarımızı tüketebiliriz. Hatta hurma uyutmasının sonuna doğru tarifini verebilirim.
Daha meyve tatlılarını tavsiye ediyorsunuz ve sütlü.
Meyve üzerine tatlılarımız. Çünkü şerbetli tatlılar <laughs> olmasın.
Tabii tam Ramazan sonrasında ağır gelebilir mi şerbetli tatlılar?
Çok kesinlikle
Ne gibi sorunlara yol açabilir? Bir de sağlık sorunları da oluşabiliyor değil mi? Yani bu aşırı yüklenme, yani kalorisi yüksek besinler sağlık sorunlarına sebep olabiliyor mu?
tabii ki de. Ramazan boyunca genellikle şekerli tatlılardan uzak durduk.
Hı hı.
Ee, özellikle su tüketimimizi arttırması için.
Azaldı. Hı hı.
Hani e, su satacak, ben şekerli tatlı yemeyeyim, daha çok sütlü tatlılara yönelim şeklinde Ramazan'ı geçirdik. Ee, Ramazan boyunca bir anda şekerli tatlılar tüketmek şekerimizi, kan şekerimizi çok yükseltecektir. Bu da büyük problemlere yol açacaktır.
Evet, farklı sorunlar, farklı sağlık sorunları da oluşabilir.
Hı hı.
Çünkü dediğimiz gibi evet yavaşladı, metabolizmamız yavaşladı. Çok aşırı yüklenmeler bir takım mide rahatsızlığından, sindirim rahatsızlığından tutun da dediğiniz gibi şeker hastalığına kadar belki tetikleyebilir. Şekerimiz daha doğrusu yükselebilir. Evet tabii ara öğünler, ana öğünler konusunda biraz daha detay bilgi almak isterim. Tabii öğünlerimiz evet ya iki ya da birdi Ramazan ayı boyunca.
Hı hı.
Şimdi ne sıklıkta öğünlerimiz, ne sıklıkta olacak, kaç öğün gün içerisinde ve bu öğünlerde neler tüketelim? Ana öğünler ve ara öğünlerde tabii farklı beslenmemiz gerekiyor değil mi? Neler söylemek istersiniz?
Evet. Normalde beslenme kişiye özel biliyorsunuz ki hepimiz için farklı beslenme türleri var.
Hı hı.
Ama genel geçer bir sağlıklı beslenme şekilde önereceğimiz üç ana, üç ara öğünümüz var.
Hı hı.
Ee, uyku düzenimiz de Ramazan'la birlikte bozuldu.
Evet.
Çünkü hem evlerimizdeyiz, dışarı çıkıp bir şeyler yapmıyoruz. Hem de Ramazan boyunca daha çok uyuyarak oruç tutmak daha hoşuna gidiyor.
Hı hı. Tabii tam kapanmayla beraber tabii ki insanlar evine kapandı, hareketsiz kaldık, günü uyuyarak ve aslında hareketsiz geçirdik değil mi?
Evet. Evet. Geçiriyoruz.
Bu da çok büyük bir sıkıntı. Çünkü biraz sonra zaten sorularımın arasında var. Fiziksel aktiviteleri geleceğiz ama hareketli olmadığımız için öğünlerimiz hem öğünlerimiz hem de e, hareketli yaşamımız, uyanık olduğumuz zamanlar azalmıştı. Bir de tabii ben şimdi şeyi merak ediyorum. Şimdi ana öğünde şunları yiyelim, ara öğünlerde şunları şunları yiyelim gibi bir takım öneriler duyuyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Tavsiyeniz ne olacaktır? Hani et tüketimi nasıl olsun, işte sebze tüketimi nasıl olsun kısmında muhakkak önerileriniz olacaktır. Almak isteriz bilgiler.
Öncelikle sabah kahvaltımızda mutlaka bir protein olması gerekiyor.
Protein yumurta olacak, peynir olacak değil mi?
Yumurta veya peynir olarak yumurtaya alerjiniz varsa ya da tüketmeyi tüketmek istemiyorsanız peynirle de aynı şeyi karşılayabilirsiniz.
Hı hı.
Aynı zamanda mutlaka tam buğday ekmeği tüketmek zorundayız. Beyaz ekmekten uzak durmalıyız.
Uzak duracağız değil mi?
Beyaz undan kesinlikle uzak durmalıyız. Benimle gelen hastaların bunun pazarlığını, kesinlikle beyaz unun pazar, <laughs> kesinlikle beyaz, beyaz unun pazarlığını yapmıyorum.
Biraz beyaz ekmek yiyeyim mi diyorlar.
En başta tam buğday olmak zorunda.
Evet.
E, aynı şekilde e, biz domates salatalığımızı, yeşilliğimizi şu an mevsimi zaten sofralarımızda kesinlikle olacak.
Sebze yiyeceğiz.
E, kahvaltıda tatlı tüketme ihtiyacı olanlar bal, reçel yerine ben bunu meyveden karşılamalarını istiyorum.
Peki balı da mı tavsiye etmiyorsunuz? Bal tüketimi hani sağlıklıdır diye biliyoruz ama hmm, karışım olabiliyor.
E, genellikle satılan ballarımızda glikoz şurubu var. Hani çok doğal olması kaidesiyle bulmak gerekiyor.
Bulmak gerekiyor onu.
O öyle bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığa kadar serbest. Ama marketlerde satılan ballardansa evimizdeki muz varsa yarım muz, elma varsa bir elma.
Hı hı. Evet.
Mevsimine göre şu an mesela kiraz mevsimi, kiraz.
Kahvaltıda bile bunu tüketebiliriz aslında. Çok iyi. Evet.
Kahvaltıda da tatlı tüketebilirsiniz. Aynı şekilde ara öğünlerde benim tavsiye ettiğim süt. Çünkü süt içmeyi yetişkin insanlar bir süre sonra bırakıyor.
Bırakıyoruz neyse.
Çocuklarımıza sürekli süt için, süt için peşinden koşuyoruz ama yetişkinlerde süt, ben süt yazdığımda şey diyet listesine, ya hocam süt mü gerçekten?
Sadece çocuklara özgü bir şeymiş gibi düşünüyoruz.
Evet, o şekilde bir şey yapılıyor ama kahveyle birlikte de süt tüketebilirsiniz. Dışarıda,
Tek içemeyenler, sade içemeyenler tabii takviye yapabilirler.
evet, yanınıza hemen termosunuzu alıp hemen kahveyle süt o şekilde de olabilir. Ee, kuru yemiş, kuru incir, e, kuru kayısı metabolizmamızı çalıştıracak, badem, ceviz. İşte insanlar bu çerez dediğimiz kültürden biraz uzak, akşam değil, <laughs> biraz uzak durmak istiyorlar ama kararında yediğimizde aslında sağlıklı yağlardan.
Akşam yiyoruz genelde. <laughs> Evet. Hı hı.
Aynı zamanda ana öğünlerimizde et tüketiminde, e, öğle yemeğinde ben daha et tüketiminin taraftarıyım. Akşam yemeğinde daha çok sebzeyi bırakmak, daha hafif.
Daha hafif olması gerekiyor değil mi?
Evet, sabah kahvaltımız birazcık daha oturmuş, daha güzel, <laughs> kendimize göre daha...
Hı hı. Evet. Çünkü gün içerisinde bir enerji harcıyoruz değil mi?
Evet, gün içerisinde sabaha nasıl başlarsak günümüz o şekilde gidiyor.
Kesinlikle.
Saha, sabaha güzel bir enerjiyle başlarsak günümüz de o şekilde gidiyor. Öğlen daha e, etli salatalar, etli sebze yemekleri.
Hı hı.
Eti mutlaka sebzeyle tüketilmesini istiyorum.
Ama öğleden sonra daha sağlıklı diyorsunuz.
Öğlen, öğlen daha sağlıklı benim için et tüketimi. Akşam aynı şekilde sebze yemeklerimiz. Yanında bulgur pilavımız, pirinç pilavı değil.
Tavsiye etmiyorsunuz pirinci.
<laughs> Pirinçtense ya aslında kalori anlamında olduğunu düşünüyorlar ama pirincin glisemik indeksi bulgurun glisemik indeksinden daha yüksek.
Hı hı.
Yani kan şekerimiz bir anda yükseltiyor pirinç. Bir anda doyduğumuzu hissediyoruz ama bir anda da düşürüyor.
Evet.
Bu sefer bizi acıktırıyor. Bulgur, evet.
Gizli açlık dediğimiz bir şey var, öyle bir şey mi?
Bulgur midemize daha uzun süre kalıyor.
Hı hı.
Sindirimimize daha fazla katılıyor.
Evet.
Aynı şekilde bu beyaz unla e, çavdar ekmeği ya da tam buğday ekmeğini karşılaşmamıza gibi.
Aynı bunun gibi, değil mi?
Evet.
Evet. Peki e, tabii akşam sebze tüketeceğiz ama biz akşam yemeklerinden sonra dediğiniz gibi gün içerisinde aslında tüketmemiz gereken o e, kuru e, meyveleri e, ve çerezleri biz böyle tabaklarımıza koyup akşam yiyoruz.
Evet. Evet, çayın yanında akşam tüketiyoruz.
Akşam yemenin de bir rahatsızlığı, hem mideye rahatsızlığı, hatta belli bir saatten sonra aslında mideye bir şey girmesin, vücudumuza bir şey girmesin diyen birçok uzmanları da duyabiliyoruz. Yediğimiz ve onlar da sert ve mide zaten biraz geç öğütüyor sanırım değil mi? Çerezi, çerez gibi bu tarz besinleri.
Hı hı.
Bütün gece sanırım o mide, bağırsaklar falan çalıştığı için hem daha erken sabah kalkarken daha yorgun kalkmamızdaki sebebi de hatta bazı uzmanlar buna bağlayabiliyor.
Midemizi boş boşuna yormuş oluyoruz.
Siz bu konuda ne tavsiye ediyorsunuz? Öyle çerezlerimizi akşam mı yiyelim, ne yapalım, ne kadar yiyelim ya da akşam yiyeceksek?
Uyumadan iki saat önce yemek yemeyi bırakmayı tercih ediyorum. Çünkü vücudumuzun bir dinlenme ihtiyacı var. Aynı şekilde midemizin de dinlenmeye ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Ee, biz arabaya gibi düşünün. Benzini sürekli arabaya veriyorsunuz, veriyorsunuz, veriyorsunuz. Bir süre sonra arabanın artık dinlenmesi için o benzini vermememiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani sürekli besin alırsak vücut dinlenmeyi unutacak.
Motor sürekli çalışıyor gibi düşünüyoruz.
Evet, motor sürekli çalışıyor ama bir şekilde onu kestiğimizde artık motor kendi dinlenmeye alması gerekiyor. Aynı şekilde vücut da kendi dinlenmeye almalı. Daha midemize, daha çok uykumuzu getirecek gıdalar vardı. Türk, yani Türkiye'de bildiğimiz yoğurt, süt, uykumuzu getirecek gıdalardır.
Hı hı. Neler mesela? Hı. Akşam saatlerde yiyebiliriz onu, çerez.
Evet, yani yoğurdumuzun içine hafif e, muz, meyve dilimleyip sütümüzün içine güzelce işte muzumuzu, muzlu süt çok severiz hepimiz.
Meyve takviyesi. Evet, olabilir.
O şekilde tüketebiliriz.
Aslında tokluk hissi de verebiliyor. Çok acıktığımız zaman bunlarla aslında o tat, tatmin, açlık şeyini tatmin edebiliriz, değil mi?
Evet, kesinlikle tatmin, tatmin edebilir kesinlikle. Ya da daha tuzlu bir şey isterseniz salatalık, çok fazla su var içinde.
Evet. Bunlar da.
Hemen onun yanına küçük bir peynir, bir parça peynir.
Aslında aç kalmayacağız. Yani bu kadar, yani ara öğünlerimizi evet sıklıkla yaparsak ve hafif yaparsak çok aç kalmamıza da gerek kalmıyor. Çünkü bizler sanırım çok hani kilo vermeye çalışırken ya da beslenmeyi biz hani çok aç kalmayla biraz özdeşleştiriyoruz.
Evet, genellikle öyle öyle.
Çok aç kalınca yemeğe de saldırmış oluyoruz aslında. Sıklıkla bunları yaparsak çok da acıkmayacağız ve çok fazla normal normalin dışında da belki tüketmeyeceğiz, değil mi gıdaları?
Gelen danışanlarıma başta şunu söylüyorum. Aç olmanızı istemiyorum. Aç insan mutsuz insandır.
Evet. <laughs> Saldırıyoruz çünkü her şeye bu kez.
Aç insan kesinlikle mutsuz insandır.
Evet, mutsuz.
Ben mutsuz danışanlar görmek istemiyorum. Ama doğru şekilde doymayı öğreneceğiz. Aç kalarak verilen kilo her zaman geri alınan kilodur.
Evet.
Doğru şekilde beslenmeyle hayatımızın beslenme düzenini değiştirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Sürekli aslında diyetisyenlere şu şekilde bakılıyor. Gideceğim ve bana hiçbir şey vermeyecek. O yüzden diyetisyene gitmeden önce şunu yemeliyim, şunu yemeliyim, şunu yemeliyim.
Evet, korkuyoruz.
Hayır, aslında kademeli olarak arttırıyoruz.
Hı hı.
İlk geldiğimizde daha sıkı bir diyet, daha sonra kademeli olarak normal hayat düzenimize dönebilecek bir diyet.
Hı hı.
Asıl amacımız çünkü hayat boyu hayat kalitenizi yükseltecek bir beslenme düzeni olması gerekiyor.
Evet. Aslında uzun vadede, ömür boyu bir, o bir yaşam tarzı aslında diyebilir miyiz beslenmeyi?
Uzun vadeli. Evet.
Tabii diyet ya da beslenme düzenini e, oturtmak için hani bir uzmana gittiğim zaman bir de e, kişilerin bir psikolojisi oluyor. Yani aç, dediğiniz gibi aç kalacağım, işte bu aç kalacağım ya da işte diyet yapacağım, kilo vermek için aç kalacağım düşüncesini de yenmek mi gerekiyor? Çünkü onu normal yaşamış gibi düşünürsek, çünkü düşünceyle de ilgili, çünkü tamamen o psikoloji, o stres, aç kalma stresi biraz geriyordur.
Kesinlikle.
Bu konuda da muhakkak tavsiyeleriniz olacaktır. E, hasta psikolojisiyle ilgili ne tavsiye edersiniz?
Aç kalacağım gibi düşünmemeliler. Diyetisyenler sizi aç bırakmak istemiyor.
Bırakmıyor.
<laughs> Kesinlikle. Ben zaten tok, tok olup mutlu olmanızı istiyorum.
Evet.
Ama insan ne yerse bir, bir süre sonra ona dönüşüyor. Çok yağlı yemekler insanı yağlı bir hale dönüştürüyor.
Hı hı.
Daha sağlıklı yemekler sizi daha sağlıklı yapıyor. Aslında bir süre sonra ne yediğinizden daha ziyade bu benim için faydalı olduğu için ben bunu tüketiyorum oluyor.
Hı hı.
İşte şimdi bu elmayı yediğimde bana mutluluk verecek. Çünkü içinde şunlar, şunlar, şunlar var.
Hı hı.
Benim danışanlarım bunu de- demeye başladılar. Ee, Ebru Hocam, işte ben şimdi sütümü içiyorum ama bu beni uyutacak, daha sakinleştirecek.
Aslında evet, yönlendirmiş oluyorlar kendilerini.
Evet, yeşil çayımı içiyorum ama bu benim yağ yakımımı hızlandıracak.
Çok güzel. Bilinçli olarak tüketmeye başlayınca demek ki o gergin psikoloji ortadan kalkmış olabiliyor, değil mi?
Evet. Neden bunları yemek yemeleri gerektiğini açıklıyorum aslında.
Evet.
Yol gösterici şeklinde.
Aslında eksik olan buydu. Yani bizler evet hep kısıtlanma gibi bir takım hep diyet programları uygulandı geçmişti.
Hı hı.
Ama bunu bilinçli olarak şundan dolayı şunu yapıyorum, şundan dolayı bunu bir sebep sonuç bağlantısı çok daha rahatlatıyor aslında.
Hı hı.
Çok çok mantıklı tabii ki beslenme düzenini oturtmak için. Biraz önce sıvı tüketiminden bahsettiniz, su tüketimi. Duyuyoruz mesela iki kilo içeceksiniz günde, üç kilo içeceksiniz vesaire. Tabii bir susuz bir dönemden <laughs> geçtik.
Hı hı.
E, tabii oruçlar tutuldu, uzun bir süre susuz kaldık. Bundan sonra nasıl, ne, nasıl, nasıl tüketelim suyu ve ne kadar tüketelim gün içerisinde? Yaz geliyor, yazın farklıdır muhakkak ama yaz için de tabii ben sizden tavsiye alacağım. Su tüketimi oranının tam olarak ne olması gerekiyor?
Vücudumuzun en çok ihtiyaç duyduğu şey su. Özellikle Ramazan'dan sonrasında daha fazla. Şimdi ben bayramla birlikte e, izleyicilerimize şunu tavsiye etmek istiyorum. Yemekten önce iki bardak, yemekten sonra iki bardak. Yemekten önce iki bardak, yemekten sonra iki bardak şeklinde. Yemekten önce iki bardak tarçınlı.
Her öğünde bunu yapacağız, değil mi?
Evet, her öğünde e, normal düzenimize dönene kadar isteyenler olursa e, yemekten önce tarçınlı suyla, içine bir kabuk tarçın.
Çok güzel. Hı hı.
Yemekten sonra sindirimi daha fazla hızlandırması için limonlu İçine bir, bir parça limonla.
Hı hı. Çok güzel. Yağ yakıcı etkisi mi oluyor?
Yağ yakıcı etkisinden daha ziyade midemizi rahatlatıyor. Daha fazla, yani daha iyi sindirim sağlıyor.
Hı hı.
Tarçınlı su da birazcık iştah kapatıyor aslında. Öyle bir numarası var.
Oo, çok güzel.
O yüzden tarçınlı suyla öğünlere başlamak çok daha iyi oluyor.
Evet. Aslında bu kilo problemleri olan kişiler için de çok güzel bir şey bu. Yani çok destek olacak su tüketimi tabii ki vücuttaki fazla yağları, işte toksitleri atması açısından, metabolizmayı hızlı çalıştırması açısından, bağırsakları iyi çalıştırması açısından su tüketimi muhakkak olacak.
Evet.
Ama tabii bizde şöyle bir şey var. Aç karnına su içilmez mantığı var. İşte sabah kalkıyoruz, hemen yemek yemeye başlıyoruz, kahvaltı yapmaya, aç karnına su tüketilmez. Bu o zaman yanlış bir şey.
Danışanlarıma şey diyorum, gün içinde aç olduğunuzu hissettiğinizde gidip bir bardak, iki bardak su için. Gerçekten aç mısınız? Yoksa canınız mı sıkılıyor?
Evet. <laughs> Evet.
Çünkü açlıkla can sıkıntısı biraz benziyor bize.
Evet, doğru.
Canımız sıkıldığında bir şey yiyoruz.
Yemek yeme ihtiyacı da sıkıntıdan tabii.
Kültürümüzde yemek yemeğin çok büyük bir yeri var zaten.
Hı hı.
Bunu hiçbir zaman yadsıyamayız. Yani biz yemeği çok seven bir toplumuz.
Hı hı. Yemek yedikçe mutlu oluyoruz.
Yemek yemek mutlu olan bir toplumuz.
<laughs> Evet.
Ama can sıkıntısıyla bağdaştırmak yerine daha çok işte bu bana faydalı, bu benim şu an ihtiyacım.
Hı hı.
Karbonhidrat şu kadar almalıyım, protein bu kadar almalıyım. Vücudumun yağa da ihtiyacı var. Yağ çok büyük bir düşman olarak bakılıyor aslında.
Evet.
Faydalı yağlar. Bizim kültürümüzde nedir? Özellikle Ege bölgesinde olduğumuz zeytinyağı.
Zeytinyağı, değil mi? Vücudumuzda evet, yağ ihtiyacımızı bu şekilde alabiliriz.
Evet.
Mesela tereyağı önerilmiyor. Asla tereyağı yeni, yenilmiyor. Aslında tereyağının da bir şeyi yok. Belli bir oranda tüketilmesi gerekiyor, değil mi?
Asla, kesinlikle asla denil, denilmemesi gerekiyor. Tereyağı, tereyağı da tüketilmesi gerekiyor ama ölçülü oranda tüketilmesi gerekiyor. Masum yağlarımız var, zeytinyağımız var, fındık yağımız var.
Evet, tabii.
Şimdi yeni kültürümüze giren Hindistan cevizi yağı var.
Hı hı. Çok faydalı.
Hindistan cevizi yağını genellikle kahvelerin içinde daha metabolizma hızlandırıcı olarak tüketiyoruz.
Hı hı.
Ee, yani her şeyden biraz biraz ölçülü bir şekilde almak gerekiyor.
Abartmadan aslında beslendiğimiz zaman çok daha sağlıklı yaşamış oluruz.
Evet.
Tabii onunla ilgili yine sağlıklı yaşamla ilgili muhakkak sorularım olacak ama ben bir de şey merak ediyorum. Mesela Ramazan ayında oruçla beraber e, kilolar verildi. E, işte tabii bu süreci de tabii bir aylık süreci de kilo, kilo problemi olanlar çok iyi değerlendiriyor. Aç kalarak evet dediğimiz gibi kilo veriyorlar ama bu kiloyu da korumak için neler yapmamız gerekiyor?
Hı hı.
Bundan sonraki süreçte tekrar kilo almamak için nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Aç kalarak evet kilolar verildi. Ee, ama yine eski beslenme düzenlerine döndüklerinde bu kilolar tekrar kat ve kat daha fazla alınacak. Çünkü bir aylık bir süreçte kendini sıkarak verilen kilo her zaman geri alınan kilo, kilodur.
Hı hı.
Onun yerine artık sağlıklı yaşamayı tercih edip diyetisyenlerden e, tavsiyeler alıp ya da kendi kendine sağlıklı yaşamı öğrenip artık sağlıklı yaşamaya karar verdikten sonra bu e, kazandığımız, Ramazan'da kazandığımız alışkanlıkları hayatımızda uygulayarak da ilerleyebiliriz.
Mesela Ramazan ayında hangi alışkanlıklarımızı devam ettirelim konusunda neler tavsiye edersiniz?
Hafif yemeği öğrendik <laughs> Ramazan'da.
Azar azar ve
Çünkü hazımsızlık problemi olduğu için sahurda mutlaka hafif besleniyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tuzlu, yağlıdan kaçınıyoruz. Bizi bütün gün su...
Aslında aynı şekilde devam edeceğiz değil mi?
Evet, hafif yiyerek bizi bütün gün susatacağı için şeyden, tuzludan ve yağlıdan kaçındık.
Hafif yiyerek. Hı.
Yine aynı şekilde çok tuzlu ve yağlı gıdalardan kaçınarak.
Evet, değil mi?
Ee, çoğu uzmanın da söylediği gibi çorbadan sonra bir on beş dakika bekledik, ara verdik.
Ara ara bekleyerek.
Yani yavaş yavaş yemenin de aslında bize faydasını öğretti Ramazan.
Hı hı.
Daha fazla çiğnemenin, daha uzun tutmanın yeme şeyini, süresini.
Bunun da çok fazla faydası var.
Çünkü çok hızlı yemek yiyoruz.
Tabii ki. Hızlı yemek yemek de aslında kilo aldırıyor mantığı doğru o zaman değil mi? Çok hızlı yiyip.
Yani hızlı yemek yemek e, kilo aldırıyor diyemem tam olarak ama hızlı yemek yemek sindirim problemlerine yol açıyor.
Evet. Başka sorunlar ortaya çıkabiliyor diyebiliriz. Ayrıca bayramın birinci günü şunları şunları yiyeceğiz, işte ikinci günü şunları şunları yiyeceğiz, kahvaltıda şu kadar şu, hep ölçüler vardır. Klasik ve standart ölçüler.
Kibrit kutusu.
Gerçi evet hep böyle, evet akıllarda kalmış. Yani o kibrit kutusu konuşmasını hiç yemek yemeyi seven insanlar aslında gerçekten duymak istemiyor. Yani gerçekten çok komik <laughs> tavsiyeler. Tabii bu bir standart mı? Yani beslenme düzenini oluşturmak için ve dikkat etmemiz için bir standardı var mı? Kişiye özel mi olması gerekiyor?
<laughs> Kesinlikle kişiye özel. Tamamen kişinin hayatına ve tamamen onun alışkanlıklarına özel. Yani e, hiç daha önce avokado tüketmemiş bir insana gelip ben hayır mutlaka avokado tüketeceksin diyemem.
Evet. Alışkanlıkları var çünkü beslenme alışkanlıkları.
Yani ya da et tüketmeyen birine hayır mutlaka proteinini etten alacaksın diyemem.
Hı hı.
Herkesin kendi kişiye özel. Bu kibrit kutusu muhabbeti gibi. Ben herkese diyorum ki avcunuzun şu bölümü. Herkesin avcunun büyüklüğüne göre avcunuzun şu kadar bölümü, bu kadar bölümü.
Değil mi? Ve o da kişiye göre aslında değil mi aslında?
Evet.
Evet.
Yani kişiye özel olmalı. Parmak iziniz gibi aslında beslenmenizde.
Hı hı.
Sizin beslenme programınızı başkası uygulayamaz.
Başkası uymaz. Evet. Peki beslenmeyle beraber hangi fiziksel aktiviteleri yapmamız gerekiyor? E, çünkü hani spor yapalım denildiğinde e, aklımıza bir sürü spor çeşidi gelebiliyor. Bu konuda da muhakkak bir tavsiyeniz olacaktır. Hem beslenme düzeni hem de fiziksel aktivitenin ikisinin bir arada olması daha sağlıklı. Ama ne gibi bir, bir spor aktivitesi ya da fiziksel aktivite olması gerekiyor?
Kesinlikle daha sağlıklı. E, şimdi sokağa çıkma yasağımız var. O yüzden hepimiz evdeyiz.
Evet, evdeyiz.
Evde e, videolar izleyerek daha iyi spor yapabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Ama artık sokağa çıkma yasağı kalkacak. Akşam yemelerimiz, yemeklerimiz daha erken alarak akşam yemeğinden hemen sonra güzel bir yürüyüş. Aslında çok faydalı.
Hı hı.
Yani ya da gün içinde İşe yürüyerek gitmek, bir yerden bir yere yürüyerek gitmek çok ufak bir şey gibi görünebilir ama tamamen sağlığımızı değiştirecektir.
Hı hı.
Hiç hareketsiz kalmak, özellikle masa başı çalışanlar için.
Aslında psikolojik sorunlar da ortaya çıkarıyor. Sadece fiziksel değil, o kadar çok e, farklı farklı sorunlar ortaya çıkabiliyor ki hareketsizlik.
Evet.
O yüzden evimizde bile olsa aslında o hareketi ev içerisinde bulup yapmamız da gerekiyor, değil mi?
Evet.
Yani kalkıp da tamam pilates yapmayalım belki ama ev içerisinde de bir hareket olması gerekiyor. Çünkü evet bu süreçte tam kapanmayla beraber herkes odasında, elinde telefonu, evet masa başında ya da uyuyarak ya da yatarak bir zaman geçirmeye başladık. Bu da tabii ki farklı sorunlara sebep olmaya başlayacak. Mutsuzluk, evet depresyon, evet vücut hareket etmediği için evet yani yediklerimizi sindiremiyoruz gibi gibi.
Kesinlikle.
Ama dediğiniz gibi yani hafif hafif de olsa evimizde bir hareketler yapabiliriz, değil mi?
En kötü apartmanda oturuyorsak beşinci kata çıkın inin diyorum.
İnip çıkalım. Değil mi? Evet, kesinlikle. Bu bile bir spor aslında bu, bu da.
Yani o <laughs> evet direkt hani yedik ve oturmaya geçmektense bir apartmanın en üst katına çıkın, bir aşağı in, bir çıkın bir inin. En azından vücut bir hareket görsün.
Hareket etsin.
Çünkü yiyorsunuz, oturuyorsunuz, vücut sindirmeye başlayamıyor. Çünkü çok hareketsiz.
Evet.
Direkt bir kütle buradan kalkıp buraya oturuyor.
Kesinlikle ve hareketsizlik. Aslında ben mesela kendim ben de spor yapmayı seviyorum. Geçmişten hep spor yapmışlığım da var. Evde ben müzik açıp dans etmeye çalışıyorum. <laughs> Yemek sonrası.
Kesinlikle.
Kesinlikle hem motivasyonu da yükseltiyor. İşte hareketse bu da hareket. Dans ederek, ritimli dans ederek, işte sevi, tabii ki herkesin zevki ve isteğine göre ama hani kadınlar daha çok hani buna eğilimlidir.
Ayrıca bu da mutlu ediyor.
Kadınlarda pro, pro, kesinlikle çok güzel. Evde muhakkak bir müzik açıp dans edilmesini tavsiye ederim. İyi bir spor e, diyebilirim, e, tavsiye edebilirim.
Aynı şekilde uyandığımızda da ufak bir esneme hareketi, ısınma hareketi dediğimiz bu hepimizin beden eğitimi derslerinde öğrendiğimiz ısınma hareketi.
Evet. Isınma hareketi. Hı hı. Kesinlikle.
Uyandığımızda vücudumuzun da uyanması için.
Hı hı.
Bir ılık su, yanında biz bu esneme hareketlerimiz vücudumuz da uyansın.
Harika. Aslında e, kendimizi de daha mutlu hissediyoruz. Kan dolaşımı ve oksijen bol gittiği için, vücudumuza orantılı gittiği için daha mutlu güne başlamış oluyoruz diyebiliriz.
Kesinlikle.
Evet, sadece tabii beslenme ve fiziksel aktiviteyi biz sadece hani kilolu insanların yapması gerekiyor gibi bir algı var. İşte ben diyet, işte diyet yapıyorum ya da işte beslenmeme dikkat ediyorum, spor yapıyorum ama bakıyorum ya senin ihtiyacın yok gibi bir takım şeyler oluyor.
Hı hı.
Hani zayıf kişilere bunu ben de duyuyorum çünkü senin ihtiyacın yok, ne gerek var? Ama aslında sadece bu kilolu insanlar için bir düzen değil, bir sistem değil. Bununla ilgili muhakkak tavsiyeleriniz olacaktır. Sağlıklı yaşamak açısından son olarak bu konuda neler söylemek istersiniz?
Gelen danışanlarıma şunu söylüyorum. Sağlıklı olmak sizin göreviniz. Bir insan size çok sen çok zayıfsın, hayır çok şişmansın, hayır kilolusun, diyetisyene gitmelisin. O şekilde eleştiremez. Siz buraya sadece kendiniz için geliyorsunuz ve sadece sağlıklı olmak için.
Hı hı.
İnsanların size dayattığı beden ölçülerinin üstünde olabilirsiniz, altında da olabilirsiniz. Çünkü kilo almaya da gelen çok danışanım var.
Evet.
Ee, sadece hedefiniz sağlıklı olmak olsun. Güzel görünmek bunun ikinci hatta üçüncü aşamasında olmalı. O yüzden işte ideal kilomdayım ama beslenme düzenim çok yanlış. İşte gece oturup üç pizza yiyorum ama kilo almıyorum.
<laughs> Bu da yanlış.
Bunun bir sorunu var.
Sadece kilo almak değil sorun, değil mi?
Bunun bir sorunu var. Yağ oranı çok yüksek. Vücut kitle indeksi normal ama yağ oranı çok yüksek. Bu da metabolizma yaşını çok ilerletiyor ve ileride tansiyon, şeker, kalp, kolesterol birçok hastalığa davetiye çıkarıyor.
Kolesterol vesaire birçok şey çıkıyor. Yani aslında ki zayıf olmak hastalık, hasta olmayacağım anlamına da gelmiyor.
Gelmiyor.
Çünkü çok yemek yemek dediğiniz gibi düzensiz beslenme farklı, evet, dolaşım rahatsızlıklarına sebep oluyor. Bir bakıyoruz çok işte genç ya da çok zayıf ama dediğiniz gibi yanlış beslenmeden kaynaklı farklı farklı rahatsızlıklar olabiliyor. Bu da tamamen beslenmeye bağlı olabiliyor tabii ki. Sağlıksız beslenmeyle ilgili olabiliyor, değil mi?
Ya da çocuklarımız da önemsemiyoruz çocuklarımızı. Yani, aa çocuk işte o çok koşuyor, çok ediyor, işte o kaloriyi yakar, yesin yesin yesin.
Ama ne yesin yesin derken yanlış yapabiliyoruz.
Aslında bütün beslenme düzeni çocuklukta oluşuyor. Bütün beslenme alışkanlığımızı çocuklukta kazanıyoruz. Çocukken meyve sebze tüketimi az olan çocuklara biz sonrasında meyve sebze tükettiremiyoruz. Çünkü ben hayır o sebzeyi yemiyorum, ben bunu sevmiyorum.
Alışkanlık olmuyor.
O damak tadı çocuk yaşta oluşuyor.
Hı hı.
Ee, ben annelere şuradan, buradan, şuradan, <laughs> hayır, buradan şunu tavsiye ediyorum.
Evet. Buyurun.
E, mutlaka yedikleri şeyleri önünde tutalım.
Evet.
Yemesini bekleyelim.
Acıksın, yani zorlamayalım değil mi? Aç, acıkmadan biz yemek yedirmeye çalışıyoruz. Zorluyoruz.
Kesinlikle e, ikinci bir yemek alternatifi yapmıyoruz çocuklarımız için.
Hı hı.
Mesela o sebze yemeği mi pişiyor? Onun için kalkıp patates kızartmıyorsunuz. O sebze yemeğini yemek zorunda. O damak tadının oradan gelişmesi lazım.
Evet.
Yoğurt sevmiyor mu? Yoğurt yemek zorunda.
Evet. Yani evet, dediğiniz gibi bir disipline sokmak için bunu <laughs> uygulamak gerekiyor.
Mu- çocuğum mutsuz olur. Çocuğum mutsuz olur. Sağlıksız olmasından daha iyi.
Evet, kıyamıyoruz çocuklarımıza ama aslında yanlış yapıyoruz.
Evet, çok yanlış yapıyoruz.
Onlara kötülük yapmış oluyoruz.
Çünkü obezite yaşı altıya yediye indi.
Çok küçük yaşlar tabii.
Çok küçük yaşlarda ve bu tamamen e, annelerimizin bir yerde çocuğa kıyamamasından dolayı.
Evet.
Çünkü eskiye dönüp baktığınızda bir öğün pişermiş, o yenirmiş.
Evet. Ve herkes onu ne, ne pişiyorsa onu yermiş.
E, ne pişiyorsa onu tüketirmiş.
Evet, ekstra bir şey yoktu tabii.
Ama şu an şimdi ay çocuğum, evet nazıyla uğraşıyor çocuklarımızın.
Biraz nazıyla uğraşıyoruz herhalde çocuklarımızın ama yanlış yapıyoruz. Efendim çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Bayramımıza renk kattınız hem bilgilerinizle hem varlığınızla. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleyen dönemlerde yine farklı bir konu çerçevesi altında tekrar burada görmek istiyoruz sizi.
Ben teşekkür ederim. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun, ağzınıza sağlık efendim. Evet değerli izleyenler, bayram tabii bayramda nasıl besleneceğiz? Bayram, Ramazan bitti, oruçlar tutuldu ve bitti. Belli bir forma, belli bir kiloya eriştik. Bunu nasıl koruyacağız? Bundan sonra beslenmemize nasıl dikkat edeceğiz ve nasıl sağlıklı yaşayacağız, nasıl sağlıklı besleneceğiz konusunda konunun uzmanı diyetisyen Ebru Üçbaylar bizlere çok kıymetli bilgiler verdi. Efendim tabii ki programımızın yine sonuna geldik. Herkese keyifli ve güzel bir bayram diliyoruz. Evlerimize geçireceğiz ama kurallarımıza uyalım. İnşallah bayram sonrası çok daha güzel günlerde buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.